İnsanlar özgür olduklarını ispatlamak için zincirlerini tıngırdatırlarmış. Bu sözü dostlar pekala finansal düzen içinde söyleyebiliriz. Ya acaba yani biz kripto paralarla ilgilenerek sadece zincirlerimizi mi tıngırdatıyoruz? Bana kalırsa zaten bakmayın yani birçoğumuz böyle. Ama asıl iş tabii ki de o zincirleri kırmakta yatıyor. Kırmak için de bazı şeyleri çoğunluktan farklı yapmak lazım ve o bazı şeyler her zaman değişiyor. Çünkü o bazı şey, hani çoğunluktan farklı yapmamız gereken şey bir süre sonra çoğunun da gelip yaptığı şey oluyor. O yüzden sürekli kendimizi güncellememiz ve ne yapmamız lazım? Yeni şeyleri keşfetmemiz lazım. Bu kanal da bunun için var zaten üç buçuk yıldır. Ama şimdi dostlar bakın bugün gel abi yani tam on iki önemli kuralda bu ayı sezonunda hayatta kalıp para kazanma şansı yakalamak için neler yapmamız gerektiğini keşfedelim. Sizinle şöyle güzel bir yolculuğa çıkalım bu videoda. Yalnız bakın şuna çok dikkat edin. Bu sözlerinden işte Eren büyük ayı sezonu geliyor gibi bir mesaj veriyor düşünmeyin. Böyle bir şey çıkmasın. Onun için tam bu seviyelerde bakın büyük ayı sezonu için tam bu seviyelerde otuz bin dolar altında hatta bizim haftalık kapanışlar yapmamız gerekiyor. Bunun için de henüz on ay falan gelmedi. Şimdi dostlar bakın, ha şunu da söyleyeyim. Bu maddeler Bitcoin üç bin dolara düştüğünde bile satmamış. altı bin dolardayken yani öyle diplerin diplerindeyken insanlara realistik bilgileri bu videolarla karşısına döken ve gerçekten elinden naçizane umut ışığı olabilen benden geliyor dostlar. Ya, e, bütün amacım bu aslında. Şimdi bu arada hepsi önemli ama özellikle on ikinci maddeye çok dikkat edin. Size bu düşen piyasada gerçekten çok güzel bir çıkış yolu verecek. Kriptolar büyük ayı sezonuna girerse girsin asıl söz çözüm var ya, bambaşka, gözümüzün önünde bambaşka bir yerde olabilir. Hazırsan çayları kahveleri konuşamalarım. Hazırsan çayları kahveleri al ve ne yapıyoruz? Bam bam başlıyoruz dostlar. Bakın madde bir. Eğer kripto paralara çoğunluğun yaptığı gibi sadece gelip böyle her şey yükselince reklamlarla boğa sezonuyla geliyorsan gerçekten böyle tek, tek bakış açımız oysa gerçekten bu videoyu şu an kapat, gerek yok abi, izleme. Yani her şeyi bırak abi, büyük kitlelerle birlikte boğa sezonu geldiğinde tekrar böyle hani o böyle hani Cem Yılmaz diyor ya, böyle koşa koşa beş bin tane kişiyle gelirsin. Ancak ayı sezonunda piyasayla terbiye olmayan ne yapar abi? Boğada anca cahil cesaretiyle ya da şansına kazanır. Ha, bunu da unutmayın yani bu da kalsın cebinizde. Ayı sezonu kendine gerçekten yatırım yapmak, piyasanın döngüsünü öğrenmek, işte ne bileyim F E D toplantıları, vadeli işlemler, teknik analizler, formasyonlar, temel analiz ve zincir analizi gibi bu konularda hatta altın üçlü diyebiliriz. E, temel analiz, e, zincir analizi ve teknik analiz, bu konularda Bitcoin'in bu konulardaki olaylara, güncellemelere vereceği tepkiyi keşfederek geçirebilirsin. İki, bu piyasada var olan tam on bin sekiz yüz tane coin var ve bunlar CoinMarketCap'e ekli olanlar sadece. Hani dışarıdakileri sayarsak belki on beş bin yirmi bin tane vardır. Ama yani bu kadar coin'e rağmen Bitcoin neden hala patron? Bunu zaten net şekilde bilirsen Yani abuk subuk coinlere basit mantık yatırım yapmazsın. Ha yapsan bile bunu kripto sepetinin içinde mantıklı ve belli bir oranda tutarsın. Ha, darbe yesen de bu seni bitirmez. Çünkü orada bir her zaman riskini yönettiğin küçük bir bölümde gerçekleşmiştir o. Ha Bitcoin'in Bitcoin'i piyasada patron yapan şeylerden bir tanesini söyleyeyim. Zaten bu işin fikir babası olması. Gerçekten yani on bin sekiz yüz tane coin var ve bunların arasında belki de tek merkeziyetsiz coin Bitcoin diyebiliriz. Ha, Ethereum falan da bakmayın iyi gidiyor ama ha, şimdi Bitcoin alanların bir de tabii ki de herhangi bir ülkeye, bir şirkete güven duymaya gerek duyma, yani böyle bir böyle bir şey ihtiyacı yok. E, ama işte bunu tabii Bitcoin için söylüyorum, yani borsada Bitcoin tutmaktan bahsetmiyorum. O bambaşka bir şey. Şimdi bir de tabii gerçekten bakın ekrana bakın, gerçekten deflasyonist bir coin olması. Bak abi yıllar geçtikçe Bitcoin'in miktarı iyice azalırken şu Bitcoin'in aslında miktarını, piyasaya basılan miktarı gösteriyor mavi. Bu da enflasyon oranı kırmızı turuncu olan. Şimdi zaten Bitcoin'in miktarı yıllar içerisinde iyice gidiyor, iyice azalıyor. Çin neden Bitcoin madenciliğini yasakladı? Al sana cevabı zaten. Yıllardır bunu söylüyor. Niye şimdi realiste, realizeye geçirdi bunu? Çünkü zaten yüzde seksen sekizi üretildi abi Bitcoin'in. Yani iki bin yüz kırk yılına kadar kısmetse yüz küsür sene içerisinde sadece yüzde on iki üretilecek Bitcoin kaldı. Şimdi dostlar bakın, Bitcoin'in farklarını bilirsen diğer coinlere çok uzun vadeli girmek için daha iyi bir süzgeçten kendini geçirebilirsin. Özellikle ayı sezonunda bunları daha iyi bilmek lazım. Ve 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 hemen şöyle geçiyorum. Üçüncüsü de, üçüncü madde, Bitcoin'in tarihinin çalkantılarla dolu olduğunu, bin iki yüz dolardan iki yüz dolara kadar düştüğünü, on dokuz bin sekiz yüz dolardan üç bin yüz elli dolara kadar düştüğünü, bunları bilirsen bu ayı sezonunda da işte Bitcoin'in örneğin ne bileyim yani on bin dolara kadar düşebileceğini, bunları ya bu kadar seviyeye kadar Bitcoin düşmesini bile normal karşılarsan gerçekten oturup bu yaptığın işlemlerde kendine haksızlık etmezsin kanka, yani o kadar söyleyeyim. Ama Bitcoin kadar ezici, bakın ezici, yıkıcı, insanlığı dönüştürücü bir teknolojinin gerçekten böyle hani birbirinden farkı olmayan yeni bir iPhone modeli kadar da böyle hayata kolay karışamayacağını da bil abi. Yani bak, bak yani her gün her sene bir aynısının lacivert olarak çıkan bir iPhone modeli değil bu konuş-, konuştuğumuz şey. Bazı şeyler sancılı olacak yani bu böyle, yani bu bunun bu işin kaderi böyle, bundan kurtuluş yok. Dörde geçiyorum. Ben işin teknolojisine odaklıyorum, odaklanıyorum kanka. İşte bence gelecekte blockchain olacak, bütün dünyayı saracak ama kripto paralar da bunun içerisine yok olacak falan diyenler özellikle ayı sezonunda karşına çıktığı zaman, ki bunlar çıkacak, bakın çıkacak. Bunlar çıktığında bu tarz insanlar internette, ne bileyim yorumlarda, Twitter'da ya da sohbet ederek birebir falan. Ha blockchain'in iyi, bu süreçte sen eğer blockchain'in iyi bir işletim sistemi olduğunu bilirsen, kripto paraların, Bitcoin de dahil bütün kripto paraların, DeFi'nin, akıllı sözleşmelerin, N F T'lerin bu işletim sistemi üzerinde çalışan birer uygulama olduğunu bilirsen birbirlerinden kopamayacağını zaten otomatik olarak anlarsın. Ya anlatabiliyorum değil mi? Ve e, eyvah işte gel, gelecekte gerçekten kripto paralar olmayacak mı gibi böyle bir endişeye kapılmazsın abi. Ya tabii ki burada gidin İşte bütün paranızı basın gibi bir şey söylemiyorum. Bir yatırım tavsiyesi değil ama bu anlattığım olay biraz şunun gibi. Ben işte iPhone'un yazılımı olan iOS gelecekte olacak ama üzerinde çalışan uygulamalar var olmayacak. Onların bir önemi yok desem ne olur abi? Abi siz dersiniz ki bana yahu Eren hani iyi diyorsun da biz zaten ne bileyim telefonları, akıllı telefonları, iOS'i, Android, ne bileyim iPhone'u, Android'i biz üzerindeki uygulamaları, uygulamaları için alıyoruz dersiniz değil mi yani? Bu yani e, olaylar böyle. Bu, bu şekilde düşünmemek lazım ve beşincisi, hatırlarsan şu ara sezon öncesi boğa sezonunda birçok coin'de yükseliş hedefleri çok iyi şekilde geliyordu, değil mi? Düşüş olursa da çok az bir düşüş oluyordu. Çoğu düşüşte de zaten hani böyle hup bir ufak bir düşüş oluyordu ve moraller bu, yani moralleri bozacak kadar bile bir fırsat olmuyordu. Geri tekrar yükseliyordu coinler. Şimdi ayı sezonundaysa bu söylediklerimin tam tersi olacak. Bakın bu söylediklerimin tam tersi olacak. Birçok coin'de düşüş hedefleri çok iyi şekilde hedefe doğru gidecek. Yükselişe de yönelik gelecek böyle olumlu haberlerde de coinler yükselmeyecek. Tam tersini yaşadık çünkü boğada. Ha, ya da böyle ne olacak? Güzel haber gelirse ayı sezonunda çok cılız şekilde ne bileyim yüzde üç, yüzde beş falan yaprak o kadar kımıldayacak yani. Sonra hop tekrar düşecek. Ancak bu süreç içerisinde iyi haber de şu. Bunlar olurken sen bu işin tamamen market döngüsünden kaynaklandığını bileceksin. Bak belki de bu videolar sayesinde bunu bileceksin. Ah yani kanka bak bir şey diyeceğim. Bunları bize diyen yoktu. Gerçekten kankalar yani. Bunları bize diyen yoktu. Biz böyle iki bin on yedide o süreçlerde o çalkalandık, hatalar bilmem neler falan. Ama güzel güzel deneyim aldık. Ben hep söylerim. Benim en büyük şans-, şansım zaten Bitcoin'i üç bin üç yüz dolar civarlarından, o zaman dolar da düşük, on bin T L'ye falan geliyor. on, on bin T L bir Bitcoin. on bin, on bir bin civarlarında o zamanlardan almış olmam. Bütün hatalarımı, birçok hatamı o büyük yükseliş içerisinde yaptım. Dolayısıyla, e, kardan bir zararım olmuştu. Şimdi kankalar altıncı maddeye geliyorum. Ayı sezonunda boğa sezonundaki gibi para kazanmaya çalışırsan ne olacak? Büyük ihtimal, e, ya-, batacaksın. Bak bu kadar net söylüyorum. Ha, ayı sezonunda uzun vadeli girmiyorsan kısa vadeli olarak yani böyle üç günlük, beş günlük, bir haftalık falan para kazanma hedeflerinde vurkaç yapmak çok daha uygun olabilir ve desteğe yakın alıp dirence yakında satmak en mantıklısı olabilir dostlar. Bakın bu kadar net. Destek ve dirençleri iyi. Yani Eren diyorsun da ben nasıl bileceğim abi bunları, nereden öğreneceğim dersen ben zaten burada sürekli paylaşıyorum. Ee, burada kripto sözlüğü her gün takip edebilirsin. Buralarda canlı yayınlar, videolar, abone olup e, zil butonu var yanında, ona tıklarsan zaten yeni videolar, canlı yayınlar gelir gelmez telefonla bildirim gelir. Gerçekten bazen dakikalar bile çok önemli oluyor. İlk izleyenlerden olursun. Şimdi evet yedinci madde, boğada stop loss kullanmazsan yükselen piyasada belki zararını çıkarman kolay. Yani Ne bileyim işte yükselen piyasada elli bin dolardan Bitcoin aldın, düştü kırk sekize, hop geri geldi elli beşe. Ee, yani böyle bir piyasada zararını çıkarman kolay. O yüzden zaten boğada herkes kral. Şimdi ona birazdan geleceğiz ama ayı da stop loss kullanmazsan abi bir girer, bir girer, bir sene iki sene çıkartamazsın. Bak bu kadar net söylüyorum. Nereden biliyorsun dersen bize girdi zamandan. Bu kadar net, bak bu kadar samimi şekilde burada bunları açıklıyorum. Ama bak şu kafayı da hiç anlamıyorum. sekize geldik. Teknik analiz hikaye kanka. Her şeye balinalar karar verir deyip büyük resimciler var ya. Ya da asıl olan destek ve dirençler, işte geri kalan her şey magazin işte falan. Hani bunları ben anlamıyorum abi. Bak abi, piyasada üç tür analiz var. bir. Teknik analiz. Burada işte teknik analizde ben tabii daha yalın gitmeye çalışırım. Herkesin anlayabileceği şekilde. iki. Temel analiz. Burada da zaten dijital okuryazarlık devreye girer ki ben de zaten bu işlere, bu kripto paralara girmeden önce on küsür yıldır gerek reklam ajanslarında dijital trendleri markalara uyguladık, oralara entegre ettik. Yıllık dijital stratejiler oluşturduk. Türkiye ve globalde büyük markalara. Dolayısıyla dijital okuryazarlık zaten var. Yani en azından sizde de olması için uğraşıyorum. Bir proje nasıl incelenir, neleri var, vitrini düzgün mü, trendlere uygun mu, dünyada gerçekten hani bir her projenin bir sorunu vardır ya, dünyada gerçekten o soruna ihtiyaç var mı, o sorun gelecekte karşımıza çıkacak mı gibi gibi temel analizi çok yönlü. Tek bir şey yoktur yani, bunu çok yönlü analiz etmek lazım. Tek bir sihirli anahtarı yok. Üç de zincir analiz. Bu birkaç senedir hayatımızda var. Çok yeni aslında. Bitcoin ve Ethereum için geçerli. Ve yani bu üç tür analiz ortada varken, bunlar insanlık için önümüzde sunuluyorken neden biri çok iyi diğeri tukaka diyerek kendini kısıtlarsın? Gerçekten ben böyle insanlara hayret ediyorum. Bütün analizleri dök masaya, her birini kullanarak en zengin bilgiyi üret ve o şekilde hamle yap abi. Yani senin yaptığın hamlede bir tane bilgi olmasın, üç tane olsun. Yani ortak akıl üret abi. Burada amacımız ortak bir akıl üretmek, başka hiçbir şey değil. Özellikle ayı sezonunda e, sanırım para kazanmak için en iyisi bu. dokuza geldik. dokuzda da bir de şey vardır ya böyle, hani ne bileyim kanka, e, yenilen pehlivan güreşe doymaz olayı var ya. Gerçekten ayı sezonunda para kaybettikçe sinir olup hemen tekrar o parayı geri kazanma hırsıyla düşünmeden, analiz etmeden öyle hani öyle bir işlem yapmayı isteyeceksin ki, ama o noktada bu videoyu lütfen hatırla, he, gerekiyorsa tekrar baştan izle. Kendini frenlemen gerekiyor. Çünkü çok yüksek ihtimalle batacaksın, çok yüksek ihtimalle. Çünkü düşünmeden yapılan o işlemlere genelde all-in giriliyor. Ne bileyim, borsadan yüzde yüzü seç ve direkt al veya sat. Hani yüzde yüz var ya, benim de çok hikayem var yani geçmişte öyle. Evet, on numara, onuncu maddedeyiz, onuncu kuraldayız. Boğadayken edindiğim bir alışkanlığı ayı da bırakman gerekiyor. Bakın e, bu çok net bir sıkıntı. Türk kripto para piyasasında izleyiciler tarafında genel olarak gördüğüm bir sıkıntı. Yani adama burada videolarda anlatıyoruz. Büyük bir hareket geliyor. E, adam düşünüyor ki işte biz boğada büyük bir hareket on beş bin dolar yükseldik. İşte hala o büyük hareket dediğimiz zaman on beş bin dolar yükseliş bekliyor. Öyle bir şey yok abi. Burada üç tane sezon var. Şimdi yaz, e, Ne bileyim ilkbahar diyebiliriz, sonbahar diyebiliriz. Bir de kış. Kış ayı sezonu düşüş, yaz zaten boğa sezonu. Şu an ortadayız, yani bir sonbahardayız veya ilkbahardayız dostlar. Burada bizim yapmamız gereken her sezonu kendi içerisinde değerlendirmek. Hep söylediğim şey var. Bol bol dış dünyadan örnek verip en basit şekilde anlatmaya çalışıyorum. Yaz sezonunda e, hava beş derece yükselir. E, ne yaparsın? E, alışık olursun. Ama kışın gelir abi beş derece gider. E, vay anasını ya dersin, hava bayağı ya kışın ortasındayız, Ocak ayındayız, havaya bak dersin, değil mi? Yani aynı mantık aslında, tamamen bu şekilde. Şimdi tabii bu süreçte dostlar dediğim gibi boğadayken edindiğim bir alışkanlığı ayı da bırakman gerekiyor. Mesela her gün işlem açmak zorunda olmayacaksın. Boğada tabii her gün kazanalım, bol bol kazanalım kafası oluyor ama bir bakın ayı da benim ayı sezonunda tam bir ay hiç işlem yapmadığım zaman olmuştu. Ha bu arada piyasadan uzaklaşmayacaksın tabii ki de. Buraya gel, benim videoları izle, gündemi takip et, donanımını güçlendir. Bitcoin'in, altcoin'lerin hangi olaylara nasıl tepki verdiğini de kavra. Ve on bire geldik. Bakın çok samimi söylüyorum. Boğada herkes kazanır, herkes kraldır, videolar onlar bunlar ama asıl maharet ay, ayıda kazanmaktır denir ya, ben buna katılıyorum. Ha ayıda kazanırsan boğada tabii ki de şunu da söyleyeyim. Bir sonraki büyük boğa sezonunda biraz daha temkinli olacaksın ve belki de bu kadar temkinli olmak boğa sezonu sürerken sana fazla gelecek. Yani baksana diyeceksin, arkadaş daha risk aldı, daha çok kazandı, ben niye çok temkinli oluyorum diyeceksin ama senin o alışkanlığın işte o ayı sezonundan gelecek. Bunları yaşayacaksın, ben yaşamadan söylüyorum. Çünkü bu işler e, asker, gerçekten askerlik bir şey gibi, devre olayı abi. Herkes bir dayağı yiyor. Dayağı yedikten sonra <laughs> ne oluyor? İşte e, tekrar gelenler bu sefer onlar dayak yiyor. Şimdi bizler dayak yediğimiz için yani bunları anlatıyoruz. Şimdi kankalar, ha ne diyeceksin? Tabii ki de o süreçte boğa sürerken sen ayıdaki tecrübenle diyeceksin ki bu kadar da temkinli davranmamalıyım diyeceksin ama bakın çok net söyleyeceğim. Boğa bittiği zaman overall'a, yani genele baktığında muhtemelen kendinde çok başarılı göreceksin. Çünkü herkeste bir şey olur. Boğa biter, ne yaptık ne ettik bir muhasebe dökülür böyle. Şimdi bu süreçte kendini başarılı göreceksin diye düşünüyorum. Çünkü ayıdaki dipleri gördüğün için zaten bu, şunu da bileceksin abi. Boğada bu filmin bir bitişi var. Bakın yeni arkadaşların en temel atladığı şey bu. Bu filmin bir bitişi olduğunu düşünmüyorlar. Sanıyorlar ki hep böyle aya gidecek, yükselecek. Ama yok. Ne oluyor? Bu böyle olduğu için de saçma sapan içi boş riskler almayacaksın ve geliyoruz on ikinci maddeye. Bakın abi şimdi en önemlisi, ha hepsi önemli ama burada bir bakış açısı sunacağım size. Bir de ne oluyor abi? Bakın on ikideyiz. Kriptolarda boğa biter. E, stok markette boğa başlar. Ya da stok markette hisse senedi piyasasında boğa biter. Altında başlar. E, altında biter abi, gümüşte başlar. Hani geri kalan on bir maddede anlattığım noktalarda kendini donatırsan o konuda, yani e, kriptoda boğa mı bitti? Okey. Yani sorun yok dersin. Açarsın listeyi önüne. Ne bileyim, başka stokları tararsın, stok marketi, forex'i, onu bunu tararsın. Bakarsın başka piyasalara. Yani sürekli bütün piyasalar birlikte boğaya girip birlikte çıkmıyor ki. Dolayısıyla geniş düşünmek, vizyonu açmak lazım.
Evet, şimdi olaylar böyle aslında, e, yani söylemek istediğim başka piyasalara da bak, kriptolarda alsat yapıyoruz diye ilelebet sonuna kadar orada kalacağız diye bir şey yok. Birazcık enstrümanları genişletmek lazım. S-, ya bir sözleşme imzalamadık sonuçta. Sadece bu adam kriptolarda işlem yapabilir falan, başka şey yapamaz diye bir şey yok. Evet dostlar, bu bölümde şöyle büyük ayı sezonu kripto paralara gelecekse bile bizlerin o gelmeden önce neler yapması gerektiğini şöyle çok net şekilde anlatmak istedim. Evet, evet, evet. Ben bir de, bir de, bir de dostlar bir tane bir, bir proje incelemiştim daha öncesinde, videosunu paylaşmamıştım. Onu paylaşacağım. Evet, ekrana gelsin ve görüşürüz. Hoşça kalın. Bye bye. Ve bu bölümde bir de sizinle bir topluluk token olan Mini Hollywood Doge Token'dan şöyle bir bahsedeceğim. Ama tabii herhangi bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Alın satın demiyorum. Gerekli linkler açıklama kısmında var. Ne ve neden anlattığımı da birazdan söyleyeceğim zaten. Tabii en nihayetinde bir topluluk token'ı olduğu için tek başına proje olarak çok bir şey ifade etmez. Ama aynen abileri işte Dogecoin veya kardeşi Shiba gibi sonuçta bir topluluk token'ı. Ne yapmışlar kankalar? Hemen şöyle bakalım, analiz edelim hızlıca. Mesela Çin borsası Z T Global'de listelenmişler ve şu an fiyatı sıfır nokta sıfır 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 yüzde otuz altı gibi bir şey, yani bu düşebilir, düşebilir, artabilir ama bu tarz tokenlara büyük rakamlarla girmeden, çok saçma riskler almadan kankalar erkenden keşfedip işte ya on dolar attım kırk dört bin dolar oldu kafasıyla yaklaşmak lazım. Hani böyle bir bunu kovalamak lazım aslında çok minik rakamla. Shiba'da böyle oldu mesela hatırlarsanız, yani tabii boğa sezonuna denk geldi o dönem ama sonuçta bu oldu. Bu da yerini sağlamlaştırabilirse bir sonraki boğa sezonunda astronomik yükselme şansı olabilir. Ama tabii şimdiden kesin olacak demiyoruz dostlar. Böyle bir zaten böyle bir kesinliği kimse söylemez. Şimdi ama dostlar hani dediğim gibi beş dolar attım iki bin dolar oldu şansıma, on dolar attım dört bin dolar oldu gibi astronomik yükselişleri çok minik paralarla kovalamak lazım eğer kovalamak istiyorsak. Ve tekrar ve tekrar söylüyorum, bakın şu kafa, bakın abi şu kafa çok yanlış bir kafa. on dolar attığımda işte dört bin dolar oluyorsa kanka o zaman ben bin dolar atayım çok daha zengin olayım. Yok abi, böyle bir şey yok. Bu çok yanlış. Böyle bir şeyi kesinlikle yapmayın. Yani e, mantık açısından söylüyorum. Böyle bir mantıklı olmayın. Buradaki amaç gizli gem coinleri çok minik bize zarar veremeyecek rakamlarla kovalamak olmalı. Eğer dediğim gibi kovalayacaksak. Bakmayın yani hiçbir coin böyle işte aya çıkacağız, müthiş partiler vereceğiz, İnsanları gaza getirecek şekilde olmamalı. Neyse, böyle önemli uyarıları yaptıktan sonra şöyle devam edelim. Bakın Çin borsası Z T Global'de listelenmiş ve onun dışında da PancakeSwap'ta alınıp satılıyor. Ancak tabii burada ya alınıp satılırken normalde listelenmemiş bu tarz tokenlarda neye dikkat etmek lazım? Doğru token'ı aldığımızda her zaman böyle bir uyarı verir zaten. Dikkat etmek lazım. Onu da kontrat adresinden ayıklayabiliriz. O şekilde fark edebiliriz dostlar. Şimdi Bu token'ın toplam miktarı bir trilyon. Tabii yani bir topluluk token'ı az olacak değil ama tabii ki de biraz fazla. Ya e, ve burada işte klasik bu tarz meme token'lar, topluluk token'larında olduğu gibi her yapılan işlemin yüzde iki buçuğu takımın kendi cüzdanına gidiyor. yüzde iki buçuğu marketing için ayrılmış. yüzde onu da bu token'ı tutanlara yansıtılmak üzere ya onlara gidiyor. Onlara yansıtılacak gibi bir planı buraya koymuşlar. E, ve tabii ben burada yazanı sizlerle paylaşıyorum. Onun dışında işte ön satışı oldu mu? Oldu. iki bin B N B toplamışlar toplamda. Minimum altı aylık bir token kilidi varmış. Diğer bilgilere göre de kırk sekiz saatte on K holder'a ulaşmışlar. Evet, şimdi on üç saat içerisinde de CoinGecko'da listelenmişler ve lansmandaki DEXTool'da da yirmi dört saat boyunca birinci sırada yer almışlar. Telegram grupları da var. Linkini zaten açıklama kısmına ekleyeceğim. Dediğim gibi uyarıları dikkat edin dostlar. Böyle hani aya çıkacak, şu olacak, bu olacak kafasıyla yaklaşmamak lazım. Bir de tabii dediğim gibi herhangi bir yatırım tavsiyesi değil. Bu zaten klasik bir uyarı. Bu tarz videoların devam etmesi için dostlar kanala abone olup destek olmayı unutmayın ve yorumlarınızı, fikirlerinizi de mutlaka bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bam bam.